Matrix Şentürk. Maviyi alırsan yatağında uyanırsın ve istediğin şeye inanırsın. Alo.
Matrix Şentürk.
Efendim?
O telefon değil, vazo. Telefonu al.
Evet. Alo.
Matrix Şentürk.
Evet, buyurun, ben Matrix Şentürk. Siz kimsiniz?
Ben acıların çocuğu Küçük İbrahim X. Sizin düşman plak şirketinizdenim. Artık hesaplaşma vakti geldi. Matrix Şentürk.
Öyle olsun küçük İbrahim X. Adresi ver, geliyorum hemen.
www.unkapani'nin hemen yanındaki sokak.com.
Tamamdır.
Demek geldin Matrix Şentürk.
Geldim tabii İbrahim X. Sen de tek başına geldin değil mi?
Tabii ben bu sanal alemin kralıyım. Yalnız başıma çalışırım.
O zaman davran bakalım. <laughs> Al bakalım İbrahim X.
Abi ne yapacağız? Sen de öyle yatabiliyor musun?
Yatarım tabii, gel bir el at. Gel. Bak. Ah!
Ne oldu abi?
Benim tutuldu. Sen kazandın Matrix Şentürk. Oğlum o kadar eğlenir mi?
O zaman biraz Matrix Show yapayım.
Abi adam uçuyor. Sen de öyle uçabiliyor musun?
Uçarım tabii ama belim ağrıyor. Gel biraz yardım et, bak nasıl uçuyorum bak. Karizma yani bak. Uçuyoruz bak.
Alo, buyurun, ben Matrix Şentürk. Şu anda şov halinde karizma yapmaktayım. Bir sorun mu vardı? Vay Mahmut X, ne yapıyorsun ya? Nerelerdesin oğlum? Ne yapalım işte ya. Biz de daldan dala konuyoruz öyle havada mavada, bilirsin işte. Üç boyutlu sanal alemde geziyoruz. Ha? Hap olayı mı? Yapıyor muyuz abi? Tamam abi, hemen geliyorum. Peki kırmızıyı alırsam ne olur? O zaman mucize ülkesinde kalırsın. Ve tavşan deliğinin ne kadar derin olduğunu gösteririm. Tamam abi, öyleyse kırmızı hapı alıyorum. Şöyle uzan o zaman. Niye abi? Çünkü hap kalmadı. Fitil bu, fitil. Abi dur, dur, dur yapma abi. Abi ah, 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 ah.